Merhaba arkadaşlar, benim adım Matt. Bu videoyla sizlere artık her ay çekmeye karar verdiğim yeni bir video formatını göstermek istiyorum. Ki bu videoların işlevi sizlere bir update vermek olacak. Neler yapıyorum, neler var kafamda, proje olarak yakında gelecek olan şeyler ne, olmuş olan ilginç şeyler, bunların hepsini sizlere aktardığım bir video formatı olacak. Bu Kasım ayınınki olacak. Şimdi mantıken söylemem gereken ilk şey, stüdyomda bazı küçük değişiklikler yapıyorum. Doğal olarak zamanla hedefim kanalın gelişmesiyle beraber, kendim gelişmemle beraber, sizlerin gelişmesiyle beraber tabii ki stüdyomun da gelişmesini istiyorum. Kullanabildiğim ekipmanlarımın artmasını istiyorum ki sizlere farklı farklı birçok konuyu işleyebileyim. Bu videoda kamera açımın biraz değişmiş olmasıyla beraber arka planımda bazı değişiklikler yaptım. Onları size kısaca göstereyim. Şimdi bu tarafta yeni bir posterim var. Bu Liu Gang adında bir Çinli sanatçı. Ve bu sanatçıyı nasıl keşfettim diye soracak olursanız, doğrusunu söylemek gerekirse benim hayatımda müzik zevkim konusunda bana en çok katkı sağlamış olan insan kesinlikle kuşkusuz bir şekilde eşim Şeyda. Bunun sebebi şu şekilde, benim müzikle ilgili algım kısıtlı değildi aslında Şeyda ile tanışmadan önce. Yani farklı türlerde müzik dinliyordum ama yine de genel anlamda popüler müzik kültürünün dışına çok fazla çıkmıyordum. Yani metal ve rock dinliyordum çoğunlukla ama bir yandan pop da dinliyordum, rap de dinliyordum. Bunların hepsi vardı ama daha da fazlasının var olabileceğini o zaman çok bilmiyordum. Eşim Şeyda ile tanıştığımda bana gösterdiği ilk sanatçılardan bir tanesi buydu, Liu Gang. Ve Liu Gang'ın şarkıları ilk başta komik bir şekilde biraz bir insanın algısının kırılması zaman alabilir. Bazılarımız bunu bilir ve algılarımızda kısıtlar varsa bu kısıtların sonuçları bazen saçma olabiliyor ki benim durumumda bu nedir? Liu Gang aslında bir Peking opera sanatçısı ve Peking operasında iki tane Batı kulağına ya da Türk kulağına bile garip gelecek olan şey var. Bir tanesi görsel olarak adamlar sahnede kadın kılığına girerek şarkı söylüyorlar. Bu tabii ki garip ve ilginç gelen bir şey olabilir. Ve öbürü de çok ciddi şekilde tiz söylüyorlar. Ve Batı kulağına, ben Batı kulağı diyorum çünkü ben İngilizim ve İngiliz olarak büyüdüm. O kültürde büyüdüm daha çok. Tabii ki Türk kültürüyle harmanlanmış bir haliyle çünkü Türkiye'de büyüdüm. Ama benim kulağıma da garip geliyordu. Yani Şeyda bana bu müziği gösterdiğinde otomatik tepki bununla dalga geçmek bile olabiliyor. Tabii dalga geçmedim o noktada ama doğrusunu söylemek gerekirse ilk başta anlamadım.
Ama sonra dinledikçe ve zaman geçtikçe Liu Gang'ı çok daha ciddi bir şekilde anlamaya başladım. Özellikle o baştaki ön yargılarım ortadan kalktıktan sonra hani fazla tiz olması ve kadın gibi giyinmesi, bu durumların ötesine bakıp oluşturulan duyguya ya da oluşturulan müziğe bakmaya başladığımda inanılmaz bir derinlikle karşılaştım. Ve tabii ki Şeyda da zaten bu derinliği fark ettiği için ve bunu sevdiği için, aradığı için bu müziği seviyordu.
清明客，夜雨声，一支哭柳，比天地还重。
O yüzden aslında kendi müzik zevkim ve buna dair geçmişimden herhangi bir poster asabilirdim buraya. Mesela Metallica asabilirdim ya da Periphery benim en sevdiğim gruplardan bir tanesi, onu asabilirdim. Farklı birçok seçenek olabilirdi ama özellikle Liu Gang'ı asmak istedim. Çünkü benim için müzik zevkimin derinleşmesini temsil eden bir şey ve hem kendim için hem de kanalım için, sizler için sunabileceğim en önemli şey bence bu olabilir. Müzik zevkimizi derinleştirmek, müzik kabiliyetimizi derinleştirmek ve yaptığımız müzikle yansıtabileceğimiz duyguları derinleştirmek. Tabii ki Şeyda'ya benim minnettarlığım sonsuz bu konuda. Çünkü bana gösterdiği tek şey Liu Gang değil. Birçok farklı dünya müziği, farklı kültürlerin müziğini bana ilk kez gösteren kişi oldu ve kendim hiç bakmayacağım, hiç gözümün önüne otomatik olarak ya da rastgele bir şekilde karşıma çıkmayacak birçok şeyle tanıştırdı beni ve benim üzerimde çok pozitif bir etkisi oldu bunun. Öbür tarafa bakacak olursak da bu tarafta iki tane ses panelimiz var. Ses panelleri derken bunlar özellikle diffuser türünde bir ses paneli. Diffuser denen şey nedir diye bir açıklayacak olursam, diffuser en basit haliyle bir ses yalıtımı, sünger gibi bir şey alırsanız mesela o şeyin işlevi sesi azaltmak oluyor. Var olan ses düzeyini kısmak ya da bir odadan başka bir odaya ya da bir odadan dışarıya genel olarak giden sesi azaltmak. Diffuser'larla hedefimiz bu değil tam olarak. Hedefimiz var olan sesi kontrol altına almak. Mesela yankılı bir odadaysak ve yankılar yüzünden tiz frekanslarda artış varsa ya da bas frekanslarında artış varsa mesela bunları bir derece kontrol altına almaya çalışmak için diffuser diye bir aleti var. Ve teknik olarak bu şeyin yapıyor olduğu şeyi size açıklayacak olursam, şimdi mentalite olarak şu şekilde düşünebilirsiniz. Bir ses dalgası düz bir duvara, mesela bunu düşünelim. Düz bir duvar, düz bir duvara çarparsa olacak olan şey her yöne doğru tekrardan geri yansıyacak ve bu kontrolsüz bir şekilde gerçekleşecek. Özellikle sert bir yapısı olan bir şeyden bahsediyorsak. Ama elimizde diffuser gibi bir şey varsa buradaki olay gördüğünüz gibi tahtaların hepsinin açısı farklı.
Ve bunun işlevi şu oluyor. Ses buraya çarptığında parçalanarak bu sefer yayılıyor. Ve bu durumda var olan ses düzeyini kontrol altına almış oluyoruz ve bazı frekansları azaltmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane küçük diffuser'ım var ve bir tane daha büyük diffuser'ım var. Düşündüğümden çok daha kolay oldu. Bunlarla ilgili önemli olan detay şu. Bunların üretimini eşim Şeyda'nın annesinin kocası Oscar yaptı. Oscar da ben ve eşim Şeyda gibi müziğin içinde bir hayat sürdüren bir insan. Çünkü o bir dansçı. Line dance diye bir dans türü var, belki bilirsiniz. Buna cowboy dansı da denebilir. Türkiye'nin cowboy dansı lideri. Yani Türkiye'ye line dance dediğimiz bu şeyi getiren kişi Oscar. Ve bir yandan tabii ki tahta işleriyle uğraşıyor. Çok da güzel el işleri yapıyor. Onun yaptığı tüm el yapımı ürünleri gösteren bir linki aşağı koyarım. Oraya bakabilirsiniz. Ama bir yandan ben ona yakın zamanda sordum. Dedim ki acaba biz böyle bir ses paneli yapabilir miyiz? Çünkü benim ihtiyacım var. Ve yaptıktan sonra akla gelen bir başka düşünce şuydu. Tabii ki bunun başkalarına da bir faydası olabilir. Bu sebepten dolayı bu ses panellerini satışa da sunuyoruz. Fiyatı ile ilgili bilgiyi açıklamaya koyacağım. Eğer sizin de bu tarz panellere ihtiyacınız varsa iletişime geçebilirsiniz. Çünkü fiyat olarak da güzel bir fiyata sunuyor olacağız. Bu ay için başka detaylara gelecek olursak, ayın başında Ragnarock yapım şirketimde Tolga Burak ile beraber yaptığımız Kuruntu Ağı adında bir parça yayınladık. Ve bu ay bir tane daha parça yayınlamayı düşünüyoruz. Aslında önceden yaptığımız bir parçayı tekrardan yayınlıyor olacağız. O parçanın ismi Herkes Gider Yoluna. Başta Spotify'a bu şarkıyı koymuştum Ragnarock sayfamızda ve bir noktadan sonra fark ettim ki beni biraz fazla rahatsız eden birkaç açı vardı mix ile ilgili. O yüzden parçayı Spotify'dan aldım ve tekrar mixini yaptım. Şimdi yenilenmiş ve geliştirilmiş haliyle şarkıyı tekrardan yayınlıyor olacağız. Bu ay kesin yapmak istediğim bazı videolar var. Biraz ondan bahsedeyim. Bir tanesi baştan aşağı bir şarkı mixi olacak üyeler için yaptığım bir video olarak. Bu çok önemli. Bunun dışında herkese açık bir video olarak benim eski projelerime dönüp onlardaki amatörce olan şeyleri ortadan kaldırıp profesyonelleştirerek bir çeşit nasıl amatörce bir şarkı profesyonel bir şarkıya dönüştürülür videosu yapacağım. O video bence çok ilginç olacak. Çünkü hedeflediğim şey önceden girmediğim, yani dosyalarımı karıştıracağım ve karıştırma sürecini göreceksiniz. Ve karıştırırken rastgele belki de ne olduğunu hatırlamadığım projelere girip vay be bu neymiş deyip ne kadar kötüymüş deyip sonra onu güzelleştirmeye çalışacağım. En basit hamlelerle. Ve bence bu çok faydalı olacak. Çünkü bu çeşit bir öz eleştiri çok değerli bir şey. Tabii ki 4-5 sene önce yaptığım projeler bulabilirsem amatörce bir şeyler bulabileceğimi biliyorum. Ve onları geliştirmek için güzel hamleler yapabileceğimi de biliyorum. Kanalımın üyelik kısmıyla ilgili de bir açıklama yapmak istiyorum. Eğer üyelik sistemine katılırsanız o zaman sürekli olarak benle bir etkileşim sahibi olmuş olacaksınız.
Çünkü özellikle hedefim 1000 TL'lik bir ücret var üyelik sisteminin daha yüksek tarafı için ve hedefim şu şekilde: o 1000 TL'ye sizin alıyor olacağınız şey şu: direkt bir geri bildirim alabileceksiniz kendi çalışmalarınızla ilgili. Bu özellikle kendini geliştirmeye çalışan mix engineer'ler, mastering engineer'ler için kurduğum bir sistem. Gitaristler için de tabii ki işlevsel olabilir. Kendini kaydetmeye çalışan herkes için işlevsel olabilir. Diyelim ki siz davul kaydı yapıyorsunuz mesela. O durumda da size feedback verebilirim. Tabii ki zamanla kanalımın üyelik sistemini geliştirdikçe ve özellikle daha fazla video koydukça oradaki değer gitgide artacak. Ama hedefim zaten bu şeyin bir çeşit kısa vadeli bir kurs satın almak gibi olması. Yani sizin alıyor olacağınız şey, diyelim ki o ücreti verip üye oldunuz ve 10-20 tane videom olduğu noktada mixing ile ilgili, mastering ile ilgili, gitarla ilgili daha detaylı videolar olabilir ve yaratıcılıkla ilgili, yani prodüksiyonu yapma süreciyle ilgili çok detaylı videolar yapacağım. Onların hepsine ani bir erişim ve sonra zaten onları bir ay içerisinde izlerseniz o zaman özellikle zaten videolara hedefli bir şekilde üyeliği aldıysanız tekrar almanıza gerek kalmayacak. Ama bir yandan bilin ki her ay üyeliği devam ettiren kişilere sürekli bir destek sağlıyor olabileceğim. Onların mix, mastering, prodüksiyon konusundaki gelişimini gözlemleme şansım olabilecek. Ve benim kanal için zaten başlıca hedefim bu. Tabii ki gitarist olarak kendini geliştirmek isteyenlere yaptığım videolar da olacak bir yandan. Ama özellikle benim gözlemlediğim eksik daha çok prodüktörlük tarafında ve yaratıcılık tarafında. O yüzden ben onlara odaklı bir şekilde videolar yapmak istiyorum. Bu ayki update videom için bu kadar arkadaşlar. Umarım ilginizi çekmiştir bu yeni video formatı. Bundan sonra bu tarz videoları her ay yapmayı planlıyorum. Hem stüdyom geliştikçe onu da sizlere göstermek istiyorum. Şu an burası aslında stüdyonun sadece bir tarafı. Odanın üçte biri gibi bir şey. Odanın öbür tarafında tabii ki yeni taşındığımız için daha derli toplu bir hali olmadığı için ben buraya kısıtladım videolarımı. Ama zamanla odanın tamamını değerlendirip belki klavye ve davul alarak hem davulla ilgili videolar yapabilmek istiyorum, hem klavye ile ilgili hem de synthlerle ilgili. Çünkü bu konuların hepsi çok önemli ve ben zaten tam olarak bütünsel bir prodüktörlük öğretmek istiyorum. Yani eksiksiz prodüktörlük diyebiliriz buna. Her müzik türünü yapabilen, her teknolojiyi anlayan, her tekniği anlayan, her enstrümana hakim olan, bunları çalabilen, yani her derken tabii ki popüler müzikte özellikle kullandığımız enstrümanlardan bahsediyorum. Benim hedefim bu şekilde ve bu sizin ilginizi çekiyorsa kesinlikle kanalı takip etmeye devam edin. Çünkü daha fazlası sürekli olarak geliyor olacak. Şimdilik görüşürüz diyorum.